Borsa İstanbul'un Türk lirası cinsinden endekse bakmış olduğumuzda 75 binlerin altında durmaz şeklinde ya da 75 binlerin altında bir hareket yapar diyenlerin bir kez daha şu an için en azından doğru çıktığını söyleyebiliyoruz. Şurası dönüş yaptığı nokta, şurası da en yüksek 91 bin seviyesinden son 1,5 ayda aşağı geldiği yer.
Şuraya bir 300 günlük ortalamayı da koyabilirsen aslında döndüğümüz yer hemen hemen orası oldu. 300 günlük ortalama yaklaşık o dönemde döndüğü yerde 76 bin puandan geçiyordu. Şu anda 77 bin puanın üzerine geldi ama hemen hemen burası dönüş noktası oldu. Buradan itibaren yukarı yönlü ivmesi de kuvvetli sayılabilecek bir boyutta Borsa İstanbul'un. Dolar bazında bakacak olursak %12, %13'lere gelmiş durumda buradaki performans. Ama yine de 92 binlerden başlayan o aşağı yönlü hareketin sadece neredeyse yarısı kadarını geri alabilmiş. Hatta yarısından bile bir miktar daha azını geriye alabilmiş durumdayız. Dolayısıyla şu an geldiğimiz yer 82.500'ler. Değerlemelere bakacak olursak 5 yıllık ortalamalara geri gelmiş durumdayız hemen hemen.
Şimdi bu grafiğin üzerine ben de birkaç parça bir şey söyleyeyim. Hatta bugün, bu hafta sonu da bununla ilgili bir şeyler konuştuk ettik. Borsa İstanbul'un 91 bin 76 bin seviyesinde %17'lik aşağı doğru inişinin ayı piyasasına girmeden bir parça toparlaması artı işaret bir tarafa koyuyorum. 300 günlük dediğin gibi senin hareketli ortalamadan geri dönüşü artı bir şeydir. Ancak Borsa İstanbul'la ilgili olarak söylenecek soru şu. Bankaların yaklaşık 7.8-7.9 gibi bir fiyat kazançla aslında ortalamanın son 10 yıllık ortalamanın altında gezdiği bir yerde virgül bankaların birçoğunun piyasa değeri defter değerinin birinin altına indiğini, bir kısmında birinin hemen üzerinde olduğu, dolayısıyla onların da tarihsel avarajlarının altında olduğu bir yerde eğer burası toparlanacaksa hani bankacılık endeksinin gene ucuz kaldığı toparlanacaktır. Ama burada soru şu: bankacılık endeksi niye bu fiyatlamaya geldi ve neden bu fiyatlamada kalabilir konuşmak lazım. Yani o hikaye burada duruyor mu durmuyor mu?
Sadece şunu söyleyeyim. Endeks 92 binken bono faizi 6.60'tı.
Aynen.
Şu an itibariyle endeks 82 bin, bono faizi 8,5. İkisi arasındaki en büyük fark budur.
Üzerine ekleyeyim. Borsa İstanbul'daki bankacılık sektörünün, daha doğrusu Türk bankacılık sektörünün, Borsa İstanbul bırakın Türk bankacılık sektörünün 2013 ve 2014'te aynı miktarda nominal bir kar ürettiğini, 2015'te de aynı miktarda ürettiğini unutmamak lazım. İkincisi, gene hep konuşuyoruz bunu ama Finansbank dahil, Akbank dahil, hani Akbank'taki bir yabancıdan bir yabancıya gitti, o gitmiş olsa da onun piyasaya gelme ihtimali yüksek. Finansbank'ın vazgeçtiği bir halka arz var. Bu sektörde taze ötelediği diyelim.
Ötelediği diyelim.
Bu sektörde taze tekrar piyasaya hani gelebilecek olan bir arz da söz konusu. O yüzden bankacılık endeksi üzerinden bu borsanın çok yukarıya gitmesi kolay gözükmüyor. Ya da şöyle söyleyeyim, bankacılık endeksi üzerinden yukarı gidecekse ya faizin aşağı gelmesi gerekecek, ya kredi büyümesinin 15 lira 16 lira doğru gerileyen kredi büyümesinin yukarı çıkması beklenecek.
Ya da hani Türkiye ile ilgili hikaye yapılacak.
Ya da bir kamu tarafından bir ekstra bir hikaye çıkacak, bir şey olacak.
Çünkü bu sektör hala %80'ine yakın gelirini faizden kazanıyor ama faizlerle ilgili enstrümanlardan kar elde etmesi şu an mümkün gözükmüyor gibi.
Akbank'a gideceğiz. Gitmeden önce son not, ben de şunu söyleyeyim. Öz sermaye karlılığı onlara kadar gerilemiş, onların altına doğru sarkmaya başlamış bir bankacılık sektörü var.
Banka bazında.
Böyle bakarsan tabii yani böyle sektör olarak da baktığında onlardayız. Dolayısıyla hani bankacılık normal şartlar altında bağladığın sermaye büyüklüğü üzerinden değerlendirirsen karı yüksek görünmekle birlikte karlı bir iş değil gibi görünüyor. Diğer taraftan hani şu anki seviyeleriyle bu öz sermaye karlılığının da çok kısa vadede yukarı gitmesini, eski 16-17'li seviyelere ulaşmasını görmek, beklemek çok mümkün değil gibi duruyor. O yüzden ya bence bankacılık sektörü açısından yapılabilecek şeyler var. Burada belki şunu atlamamak lazım. Eğer bir ekstra hikaye yaratılması söz konusu olacaksa, bir miktarda hareketlenme isteniyorsa o zaman bankaların krediler için ayırdığı karşılıklara belki bir düzenleme o noktada bu itici gücü sağlayabilir eğer varsa böyle bir niyet.
Yani dediğin çok doğru. Hani bankaların kendi başına bu hikayeden çıkabilmeleri için ya kredi portföylerine, kredi miktarını arttırmaları gerekiyor ya da hani dediğimiz gibi çok ciddi bir hikaye değiştirecek bir konu olması gerekiyor. Şu an baktığımızda dolar bazına bakalım, öyle gidelim istersen. Şu an baktığımızda hani 3 dolarlar kabaca bakıldığında bir yabancı için şöyle 2013'e kadar gittim. 3 dolar seviyesi bir yabancı yatırımcı gözle bakıldığında ucuz olarak değerlendirilebilir. Göreceli olarak. Mesela daha evvel nereye görmüş? 2014'ün Mart'ında burası 2.7 dolarları görmüş. En yüksek gördüğü seviyeler ne?
5 tane var.
Yaklaşık 5 sentler civarı. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında hani 3 sentin ya da 3 doların şu anki seviyesi 3.2 olduğu düşünecek olursa çok da yukarıda olduğunu söylemek mümkün değil. Burası 2013'te görmüş olduğu yaklaşık 5 sent seviyesi. Ancak hani yabancı yatırımcı bir yerde alım yapıyor mu? Gelişmekte olan ülkelere karşı herhangi bir şekilde şu ara bir olumlu bakışı var mı diye soracak olursan, emerging marketları takip eden, gelişmekte olan ülkelerdeki tahvil girişlerini ve hisse girişlerini takip eden fonlar böyle bir şey olmadığını söylüyor. Artı yılbaşından beri yaklaşık 1.1 milyar dolarlık bir eksi var Borsa İstanbul'da yabancı takasında, bunu da hatırlatalım.